Ben yayını başlatmadan yayını beğenmiş. GS Cimbom hoş geldin kardeşim. Galatasaraylı bu.
Ben de Galatasaray.
Ben Fenerbahçeliyim abi. Ben Galatasaray tutmuyorum ya.
Ama biz severiz. Fener de bizim, Galatasaray bizim.
Yani
Maç kardeşliktir.
orası öyle yani.
Oynayan kazansın.
İyi oynayan kazansın yani.
Yani.
Bu arada mikrofonda bir sorun mu var? Yok. Mikrofonda bir sorun var mı? Selam. Sesim gelmiyor mu? Tek ben varım demiş. Meriç Siperol. Meriç Siperol. Sesim geliyor mu? Evet geliyor da biraz mikrofonda bir sorun var ya herhalde. Ses gitmiyor. Öbür mikrofonu mu taksam acaba? Bunda bir sıkıntı var ya.
Çete söyle de ses geliyor.
Abi ne zaman açtın demiş.
Yorum olarak yazsınlar.
Meriç ben de varım demiş. Dostlar hoş geldiniz. Sesim geliyor mu? Merhaba kardeşim.
Bir yorum yazın belki ses geliyor.
Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Teşekkür ederim Doğan abi. Sen nasılsın? Abi ne zaman açtın? Daha yeni açtım. Yayını yeni açtım. Sesin geliyor demiş. Sesim geliyorsa tamam, sıkıntı yok.
Onlar önemli. Sen demen değil. Onlar yazdı bak geliyor.
Sesim geliyor diyor. Evet ses geliyor da <clears throat> şu bizim şey vardı ya. Öbür mikrofon vardı ya. Bunun seste bir sıkıntım var. Bilmiyorum ki ya. Seste bir sıkıntı da yok ama bilmiyorum ki. Niye böyle oldu bilmiyorum. Abi mesajım gözükmüyor mu demiş. Mesajın görünüyor yayını açınca demiş. Johnny Kolker yayını açınca. Sesim geliyorsa tamam yani sorun yok o zaman. Teşekkür ederim iyiyim demiş. Bildirim geliyor bana demiş. Ha tamam teşekkür ederim kardeşim. Yayını açınca bildirim gidiyormuş.
Tabi abone ya.
Johnny Kolker. Doğan. Dün katıldı ya Fransa'dan Doğan abi.
Selam.
Aleykümselam. Doğan abi sürekli geliyor ya sağ olsun. Eksik olmasın. Abi senin için alarm kurdum demiş. GS Cimbom. <laughs> Ne alarmı kurdun? GS Cimbom hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederiz. Biz ne yaptık bugün? Ne yaptık? Göle girdik değil mi?
Mezar ziyareti.
Mezar ziyareti yaptık. Biraz şeye gittik. Derede çimdik. Ben çimmedim gerçi. Dayım çimdi. Rıfat ben sana mail adresimi yolluyorum. Ekran resmi al demiş. Olur abi sen yaz. Ben alırım ekran resmini. Bakalım yurt dışına gitmeyi düşünüyoruz da. Gidebilirsek inşallah.
Hayırlısı.
Yani çünkü bu ülkede bize yaşamayı haram ettiler. Yani sen de biliyorsun dayı.
Biliyorum.
O yüzden bakalım ya. İnşallah bir an önce bir yolunu bulup gideriz. Göl nasıldı demiş.
Vallahi güzeldi ya. Su soğuk soğuk değil.
Yani
Hava kapalıydı sadece.
evet, hava kapalıydı, doğru.
Su sıcak.
Su güzeldi. Numaranı bırak. Yok, numarayı bırakamam abi ya.
Numara bırakma.
Numaramı bırakamam ama istersen Snapchat adresimi falan yazabilirim. Snapchat adresimi yazabilirim yani, ondan yana sorun yok ama telefon numarası, mail biraz sıkıntılı abi.
Maili verme herkese.
Yok ya, yabancı değil. Biz konuşuyoruz zaten de. Ben de sadece WhatsApp var demiş. Ha, anladım, anladım abi. Sadece WhatsApp kullanıyor. Mail geldi mi demiş. Yok, bana herhangi bir mail gelmedi. Adresim yok. <clears throat> Göremedik. Belki hani YouTube izin vermiyor olabilir. Öyle bir sıkıntı da olabilir yani. Merhaba akşam. İyi akşamlar. Ha, Songül diye birisi var. Nereden geliyor? Beni nereden buluyor bilmiyorum. İkide bir bana aşkım falan yazıyor.
Erkektir o ya.
Vallahi erkek midir dişi midir bilmiyorum da ikide bir bana aşkım diyor.
Kız kız profile gelmiş. Tamam işte o şey kafa buluyor. O kesin kız değil. Fake hesap açıyorlar erkekliğine.
Ha, tamam abi dur bir şey yapayım. Ekran resmi alayım ben. Tamam. Ekran resmi aldım abi ben. İnşallah ben sana maille dönüş yapacağım. Erdoğan Gültekin 381 et. Tamam Doğan abi. Selam demiş. ISO. ISO. Aleyküm selam. Erkek <laughs> bir şey yazdı sildi. Songül sana çok kızdı bak. Bir şey yazdı sildi.
Tamam mı?
Abi ışığı kaydıracağım. Sence ne var? Abi ışığı aşığı kaydıracağım. Sence ne var?
Bana niye çok kızsın ki, ben doğruyu söylüyorum. Bazıları geliyor.
Abi aşağı kaydıracağım. Sence ne var?
Kız resmiyle şey erkek çıkıyor bazıları.
Bilmiyorum ki yani.
Benim yayına da çok gelen oldu. Araştırdım, hepsi oğlan çıktı.
Merak etme, ben sana aşık değilim. Sen benim abimsin demiş. Şimdi de abi diyor. Az önce aşkım diyordu. Şimdi abi diyor Songül.
Eyvallah Songül. Teşekkür ederiz. Nasılsın demiş. İyi değiliz ya. <laughs> Yani dürüst olmak gerekirse iyi değiliz. Ama iyi olmaya çalışıyoruz değil mi? Numaram. Abi numara yazma abi. Lütfen. Doğan abi. Johnny Kolker. Numara yazmasan sevinirim abi. Numara yazma abi sen. Ben bir şekilde mail adresinden yazarsın bana. Mail adresinden numaranı yazabilirsin abi. Öyle olur. Senden özür dilerim abi. Benim hayatımda biri var. Ben başkasını seviyorum. Tamam, Allah mutlu etsin o zaman.
Bir şey demedi. Konu hem kendi diyor hem kendi soruyor.
Ya ben de anlamadım ki yani. Nasıl böyle bir mantık çıkardı?
Yok yorumu yapan o, soruyu soran kendine bak. <laughs>
Acayip ya. Tamam kardeşim, sorun değil. Hiç problem değil. Sonuçta hayat devam ediyor değil mi?
Aynen. Yaşamaya değer.
Evet, her şeye rağmen.
O balıklı göle bir girsek.
Balıklı Göl. Balıklı Göl neredeydi?
Aşağıda, biraz aşağıda, o daha derin.
Abi gerek yok ya. Boş.
Oraya zıplayarak gireceğim.
Nasıl zıplayarak?
Yani uçarak. Şey denizde nasıl böyle şey yapıyorlar?
Atlıyorlar balıklar.
Aynen. Suyu yararak ama böyle kafan acımaz. Böyle elin önünde gidecek, yaracak.
Abi boş ver, bence hiç hiç bulaşma.
Oraya bir
Abi kalp yapar mısın? Tabii ki kardeşim.
2.K gelir değil mi oraya?
Vallahi o kadarını bilmiyorum. <clears throat> İyi akşamlar.
Benim bir videom keşfettiler şu an.
Sen sildin ama.
10K gelmişti, gittim sildim.
Canım benim için kalbimin beni affet diyebilir miyim? Kıramadım değil mi demiş. Son gün ne yazıyorsun? Okuduğunuz, yazdığını sen anlıyor musun? Sen anladın mı son günün ne yazdığını?
Ne yazmış ki sanki?
<clears throat>
Okunmuyor mu da?
Tamam Pınar. Şey demiş. Canım benim, ben kalbimin seni affet diyebilir miyim? Kızamadın değil mi demiş.
Ya soruyor.
Ya Songül sen bizde kafa buluyorsun bence. Yani Songül bence bizde eğleniyor abi.
Ben dedim ama bana da kötü yorum yazıyordu. Sonra siliyor. <laughs>
Vallahi hiç hiç gerek yok abi. Songül bizde eğleniyor abi. Yani orası kesin.
Ya kafa buluyor.
Aynen. Sen benim abimsin, ben sana abi diyebilir miyim demiş. Diyebilirsin, sıkıntı yok yani.
Abi de sıkıntı.
Diyebilirsin. Sarper. Birazdan moderatörler gelecek, seninle ilgilenecekler.
Paylaşsana moderatörü gelsin.
Moderatörün şeyi yok bende ya.
Yayını paylaş gelir.
Adresi falan yok. Paylaşacağım bir şey yok.
Nasıl bir moderatör seçmişsin? O da yayın başında olsun da.
Gerek yok ya. Boş ver yazsınlar ya.
Yayında gelmez, kapatırsın gelmez.
Hiç sıkıntı yok. Yazsınlar salak.
Yaz günü erkenden mi yatacak tavuk?
Sıkıntı yok. Zaten şöyle bir şey. Adam yayına geliyor. Kötü bir şeyler yazıyor. Sonra biraz yayını izliyor. Abi özür dilerim diyor. Yani istediğini yazabilirsin kardeşim. Küfür etmediğin sürece seni engellemeyeceğim. Sorun değil yani. Bak burada GS Cimbom var yani. O da sağ olsun moderatör gibi uzun zamandır takip ediyor yayını. Evet, iki kişi kalmış. Biri Sarpır, biri GS Cimbom.
Yayını iki kişi şu an.
Evet, öbürü de şey galiba. Neydi onun ismi? Sen söyle ya.
Songül mü?
Songül, Songül. Songül de
Songül sesini kesti. Ne oldu? <laughs>
Sarpır. Ha, Songül, Songül sustu. Songül geliyor bir şeyler yazıyor.
Songül tepeden izliyor şu an. Dışarıdan izliyor.
<laughs> Songül'e bildirim gidiyor. Songül mesajları okuyor. Ondan sonra şey yapıyor. Geri gidiyor. Niye öyle bir şey yapıyor ben de bilmiyorum ama.
Belki rahatsızdır ya.
Kafadan mı?
Kafadan rahatsızdır. <laughs>
<laughs> Kafadan rahatsız olabilir yani o konuda evet. Sana katılıyorum.
Yani bunun iki seçeneği var.
Yani Songül büyük ihtimalle <clears throat> yani öyle öyle insanlar da var evet.
Biraz sıkıntılı. Biraz sıkıntılı. Kötü anlamda değil ama sıkıntılı biraz.
Evet, ses kontrol, ses kontrol. Bunda çok şey ya. Çok bayağı bir şey sıkıntı var bunda. Bu 6, o da 6. Bir şey oldu ama bu ben bir ayarlarıyla oynadım ya. Galiba biz yani bir sıkıntı oldu herhalde, ayarlarıyla oynadım.
Altı altı mı ikisi de? Ses geliyor mu? Chat yazsın. Chat'te zaten iki kişi.
Hmm. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz kardeşlerim. <clears throat> Teşekkürler.
Sivrisinek öldü.
3 oldu üf, 4 oldu üf. <laughs> GS Cimbom sağ olsun yayındakileri sayıyor. Ben şu mikrofona bir el atayım.
Hadi şurayı bir 10K yapın arkadaşlar.
Hiç sanmıyorum ama. Hiç sanmıyorum 10K yapacaklarını. Ama belli de olmaz.
Belki bir 10K yapın, bir takip edin.
Bakarsın yaparlar. Belki de yaparlar. Hiç belli olmaz. Şu
Güzel güzel sorular sorun, güzel güzel yorumlar yapın. Like atın.
Evet. Burada da bir tane mikrofonumuz var. Bunu açalım. Şu an sadece GS Cimbom var yayında. <clears throat> Bunun da şarjı var mı yok mu?
Zaten bir adam beğeniyor değil mi?
Sağ olsun ya. Bir tek o var.
Beğeni kaç olmuş?
Ses kontrol, ses kontrol, ses kontrol, ses kontrol. Bence bu biraz daha iyi öbürüne göre. Abi 33 kere hesap açıp abone oldum demiş. <laughs> Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Demek ki bizi seviyorsun, ayrılamıyorsun.
Aynen abi, bizden ayrılamıyor. Biz bu mikrofonları değiştirelim abi bence. Bunda bir sıkıntı var ya. Bugün orada yağmur yağdı ya, acaba oradan mı oldu?
Olabilir.
Yağmurdan dolayı olabilir.
Giderken su serpilmesin, ben ayağımı sürtüme kurban.
O da olabilir yani, evet.
Yani yüzmek için ayak kaldırıyor yani suya değiyor.
Evet evet. Büyük ihtimalle öyle bir şey oldu.
Yağmurda çiseledi değil mi?
Ses iyi demiş. Tabii tabii, yağmur çiselediği için geldik zaten. Yağmur çiselemese gelmeyecektik. Bu arada yayında hiç kimseyi göremiyorum ben. Şu an yayında hiç kimse yok. Nazar değdi yayınımıza.
Yani hiç kimse yok bak ciddi.
Evet.
Bu da kaç tane yazmış aynı fotoğraf. Girmiş çıkmış.
GS Cimbom. Sağ olsun GS Cimbom bizden ya. O yazıyor arada. İki oldu üf demiş. O da bizde dalga geçiyor iki.
Paylaş paylaş.
Paylaşamıyorum. Moderatörlerin hesapları yok bende. Ben onların bir hesaplarını alayım da. Ya bir moderatör bir de şöyle abi. Yani işi gücü olmayacak abi adamın çok fazla.
Aynen öyle.
Yani sürekli şey yapacak.
Berduş olacak, evde olacak.
Aynen öyle. Öyle bir şeyler olacak.
Bütün gün evde kahve içip oturacak öyle bir adam olsun. Zilo lazım aslında.
Üç oldu abi, Nuh'un gemisi gibi giderdi.
Kilo. Aslında ziloyu yapacaksın. Beceremez ki o da. Çıkmıyor bir yere. Yemek yok.
O bu ne ola?
Yüz kelime konuşur.
Ola.
<laughs>
<laughs> Ayakkabılarını bağlar, yemek yer. Çatal kaşık kullanır. Ha tamam abi.
Bir yere gitmiyor zaten.
Vallahi. Çatal kaşık kullansın, ayakkabılarını bağlasın, yemek yesin, 300 kelime konuşsun yeter.
Evet. Ondan sonra yatar.
Ondan sonra da 6 aylık hamile karı gibi gezsin, yeter ona mesela.
Sabah da geç kalkar. Sabah da geç kalkar.
Ha, sabah akşam 4 paket kaçak sigara, kaçak sigara içsin. Ha tamam.
Oo. Hayat ona güzel.
Vallahi. Tosun gibi olsun ondan sonra. Ben ne anlarım oğlum. Ulan insan hiç mi? Aynı anası ha. Yemin ediyorum aynı.
Sonu kaçmış.
Ha vallahi aynı aynı anası yemin ederim ya.
<laughs> Git.
Demek ki kandan geçiyor abi vallahi ya.
Ya da ona benzemiş o.
Anası değil. Babası iyi adam ya, Allah rahmet eylesin.
Yok ya, dayım horlamadı. Dayın horladı mı diyor. Yok, dayım horlasa da ben duymam ki. Öbür odada horluyor. Yatıyor. Buradaki odada değil.
Aramızda bir beton var.
Aramızda aynen.
Nasıl horlama gelir?
Beton var, bir de bir oda daha var.
Bir odanın diğer odanın odada.
Abi yeni açtın ya, ondan az. Yok ya, canım sıkkın.
Ha, belki o şey demiştir yani. Akşam da geçen ya yol yorgunuydum, horladım onu demek istemiştir bence.
Ha,
Bir ara gelmiştim ya yolda.
evet. Yo, horlamadı ya. Dayım horlamaz. Yani arada bir horlaması normaldir insanın.
İnsanın normal ya.
Yani insan yorgun olabilir.
Uyurken salıyor.
Tabii sırt üstü uyursun, horlarsın yani.
Horlamak normaldir.
GS Cimbom. Seni de moderatör yapıyorum kardeşim. GS Cimbom. GS Cimbom'da moderatör yapıyorum abi. Adam sağ olsun, bak sürekli geliyor yayına.
O yayında kalıyor ya.
Sağ olsun onu da moderatör yapıyorum abi.
Tabii canım, böyle şartlarda olmaz. Şu an o adam burada.
Tabii ya, sağ olsun, sağ olsun yayın açar açmaz geldi.
Öbür adamların birini çıkaralım zaten, bir işe yaramıyor.
Ya onlar geç gelmesinden ziyade şimdi insanlara da çok şimdi yani olsun 3-4 tane moderatör olsun.
Hep geç geliyor.
Hani biri müsait olmazsa biri mutlaka müsait olur.
Tabii ya.
Tamam yayına çok fazla katılım yok ama çok gereksiz şeyler geliyor yani. En azından yayına katılanlara bir hoş geldin der. İşte bir soru sorarsa GS Cimbom aynen o,
Sen yorulmasın. Yayının hakimi olur.
tabii yayına hakim olur. Gereksiz tipi yollar. Öyle yani bu şey yapar. Yayını kapatıp tekrar açayım mı? GS Cimbom. Yayını kapatayım, tekrar açayım kardeşim. Ya bir 10 kişiyi geçseydik güzel olacaktı ama. Bir yayını kapatıp tekrar açayım ben ya.
Yenile bence.
Aynen. GS Cimbom. Ben yayını kapatıp tekrar açıyorum kardeşim. Olur mu? Tamam kardeşim. Yayını kapatıp hemen açıyorum. Bir yere ayrılma. Hemen geleceğim. Bu arada yeniden şey yapmam lazım.